Ayasofya cami açtı. Ayasofya'yı cami olarak açtı. Değil mi? Çamlıca'ya cami yaptı. Taksim'e cami yaptı. Bütün şu anda efendim her devletin her kurumuna, askeri de, polisi de, doktoru da, öğretmeni de başörtülü ablalarımız, bacılarımız orada gidip vazifesini yapıyor değil mi? Doktorlar, hemşireler. Bak. Yani bir Müslümanların bir özgürlüğü söz konusu şu anda. Ama sen diyorsun ki Müslümanlar özgür olmasın. Ahirette görüşeceğiz ama biz diyoruz ki ahirette gitmeden önce bu dünyada da Müslümanlar az bir rahat etsin. Az Müslümanlar safında durun. Madem Müslümanlarsanız Müslümanların safında durun. Değilseniz zaten problem yok. Sizinle bizim bir problemimiz yok. Bizim derdimiz Müslümanlarla. Allah'ın muhatap aldığı iman edenler dediği insanlarla. Ya aklı, aklımı, aklımızı başımıza toplayalım. Akıllı olalım. Basiretli olalım. Gözümüze sokuyorlar. Her şeyi gözümüze sokuyorlar. Domuz yemiş kemiğini gösteriyor. Seccadeye bastığını gösteriyor. Camiyi yıkacağım diyor. Kursları kapatacağım diyor. Başörtüsünü yasaklayacağım diyor. Sen hala görmek istemiyorsun kardeşim. Derdin ne? Bu gitsin de ki ne olursa olsun. Onun gittiği gün senin bittiğin gündür. Onun gittiği gün bu ülkenin bittiği gündür. P K K'nın senin başına çöreklendiği gündür. FETÖ'nün senin başına çöreklendiği gündür. Bütün terör örgütlerinin, bütün vatan hainlerin bu ülkeyi parsellediği gündür. Bu vebalın altında kalkamazsın. Keşke desen işe yaramaz. Keşkeler orada işe yaramaz. Bütün Müslümanlara eziyet edilirken, zulmedilirken onu içine sindirebileceksen daha sana diyecek bir lafımız da yokmuş.